Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Trabzon Vakfıkebir ilçesinden sektörün en iyisi Başkan Oto Rent a Car'dayız. Yanımızda firmamızın müdürü beyefendi Mustafa Aygün bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhaba Mustafa Bey, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için.
Sağ olun.
Şimdi Mustafa Bey, uzun yıllar farklı bir sektörde hizmetiniz oldu. Sonra rent a car hizmetinde firmanın müdürüsünüz.
Evet.
Çalışmaları konuşacağız ama kısaca sizi bir tanıyalım. Mustafa Aygün kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Ben 1978 doğumluyum. Tonya doğumluyum. 3 çocuk babasıyım.
Evet.
Daha önce ayakkabı sektöründe çalıştım yaklaşık bir 15 yıl. 4 yılda bu sektörde hizmet veriyoruz.
Firmanın müdürüsünüz.
Firmanın müdürüyüm.
Peki sahibimiz beyefendi Murat İnce.
Murat İnce şirket.
Kaç uzman kadroyuz? Siz varsınız.
Ben varım, Murat Bey var. 2 tane de piyasada çalışan eleman, saha elemanımız var.
İki tane de saha elemanınız var.
Toplam 4 kişi.
Peki şimdi siz de rent a car hizmeti söz konusu.
Evet.
Bölgesel olarak nerelere kadar ulaşıyorsunuz?
Samsun, Gümüşhane, Bayburt, Artvin hattı.
Bayburt, Artvin hattı var. Bu hatların tamamına hitap edebiliyorsunuz.
Bu bölgede hizmet veriyoruz. Evet.
Peki araçlarımız ne tarz araçlar? Kaç araç var?
Toplamda 22 tane aracımız var. Araçlar ne tarz? Otomobil, VIP tarzı var, jiplerimiz var.
Evet.
Toplamda 22 tane aracımız var.
Benzinli,
Benzinli tüplü, dizel var.
dizel var. Otomatik vites, manuel.
Otomatik vites var. Evet, manuel var.
Peki şimdi siz biraz da turizme de aslında hitap ediyorsunuz.
Evet,
Bölgeye gelen yerli yabancı vatandaşlara ne tarz bir hizmetiniz var?
var. Bölgeye gelen vatandaşlara turist olarak şoförlü araç da veriyoruz.
Yani o gün şoför onun yanında oluyor, aracı o kullanıyor, istediği noktaya götürebiliyor.
Tabii, aynen. Evet, evet. İstediği noktaya götürebiliyor.
Peki şimdi hedeflerde neler var? Şimdi 4 yıldır bu sektörde iyi bir konumdasınız anladığım kadarıyla.
Şimdi hedeflerde ne var? Daha iyi bir hizmet verebilmek var. Daha ileri araç sayısını yükseltmek var. Eleman sayısını yükseltmek var. Daha çok elemana maaş verebilmek var.
Evet, yani biraz istihdam sağlayıp araç filonuzu genişletmek, kurumsal bir kimlikte büyümek.
Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Şimdi ben bir vatandaş olarak geldim size.
İnşallah.
Tabii rent a car'ın bazı prosedürleri var, yapılması gereken işlemler.
Tabii. Aynen.
Neler talep ediyorsunuz vatandaşlardan?
Öncelikle vatandaştan ehliyeti ve kimliğini talep ediyoruz. Diğer firmalar gibi biz kredi kartı
İstemiyorsunuz.
istemiyoruz.
Bir sözleşme mi yapıyorsunuz?
Sözleşme yapıyoruz.
Evet.
İşte çıkış tarihi, aracın dönüş tarihi. Zaten araçta takip cihazlarımız var.
Ha, takip cihazları var.
Emniyetle beraber çalışıyoruz. Araç bildirim sistemi var, o yapın.
Nereye gidiyorsa görebiliyorsunuz buradan.
Tabii görebiliyoruz.
Peki sözleşmeler hani belli bir süresi var mı? Kotası bu işin yoksa Ay günlük, haftalık, aylık gibi mi yapıyorsunuz?
Şimdi günlük de araç veriyoruz. Haftalıkta, aylıkta, yıllıkta. Şimdi günlük araçları verdiğin zaman biraz daha diyelim ki atıyorum günlük 150 ise haftalık 100 lira olur. Aylık işte 80'e düşer, yıllık 70'e düşer.
Evet.
Yani süre uzadıkça fiyat biraz daha aşağı düşüyor. O anlamda tabii.
Politikanız biraz daha iyi oluyor. Hem konuğun da cebine, kesesine biraz destek oluyorsunuz.
He. Yani.
Peki araçlarınızın tabii bir periyodik bakımı vardır. Bunlar sürekli yapılıyor mu?
Tabii. Hı hı. Yapılıyor tabii.
Anlaşmalı yerleriniz mi var?
Tabii anlaşmalı yerlerimiz var. Bünyemizde bulundurduğumuz bir kişi, sağ eleman dediğimiz, o bu işlerden anlayan sanayiciliği var.
Evet.
Ufak tefek şeylerini zaten o hallediyor. Ama ağır hasarlarda mesela diyelim motor, işte büyük kaporta, boya, o tür hasarlarda anlaşmalı servislerimiz var.
Evet, peki şimdi araçlarımız zaten sigortalı, kaskolu, bütün işlemleri yapılmış bir şekilde olur ya, Allah korusun.
Onlar da o şekilde. Sigortalı, kaskolu. Evet. Hı hı.
Yani olabilecek olumsuzluklarda da bu tür konulara hazırsınız anladığım kadarıyla.
Amin. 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 Evet.
Peki hizmet verirken neye de önem verirsiniz? Dikkat ettiğiniz unsur nedir?
Hizmet verirken bizim için en önemli şey tabii ki bu iş para kazanmak, bu sektörde para kazanmak için varsınız ama bizim için en önemli şey müşteriye aracı veriyoruz. O müşterinin burnu kanamadan bize geri gelmesi.
Sağlıklı bir şekilde dönmesi değil mi?
Aynen öyle.
Peki. Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Son olarak da tabii Vakfıkebir'e veriyorsunuz bu hizmeti ama hani saydığınız iller var, ilçeler var, hizmet verdiğiniz noktalar, sizi destekleyen, tercih eden konuklarınıza bir teşekkürünüzü, son sözlerinizi alalım.
Evet. Tabii, tabii. Bizi destekleyen konuklarımıza, müşterilerimize zannediyorum diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Buraya geldikleri zaman elimizden geldiğini onlara yapmaya hazırız.
Evet. Hazırız diyorsunuz.
Her zaman olduğu gibi hepsine teşekkür ediyoruz.
Peki.
Size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben çok sağ olun. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Biz size, Murat Bey'e, Murat İnce Bey'e, firma sahibimize, diğer çalışanlarımıza başarılar diliyorum.
Evet. Çok sağ olun.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetinizden dolayı sizi kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah büyüme yolundaki hedeflerinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Trabzon Vakfıkebir ilçesinden sektörün en iyisi Başkan Oto Rent a Car'dan firmamızın müdürü beyefendi kendisi Mustafa Aygün'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.